Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Klasik olarak her hafta yapmaya çalıştığımız Cante, Penta, İssen ve İmaş hisse senetleri ile alakalı değerlendirme videomuzla yine karşınızdayız. Hemen hızlıca videomuza başlayalım. Cante hissesiyle başladığımızda arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta daha doğrusu 21.20 hattını kırıp yukarı yönlü potansiyel bir hareket ivmesi başlatarak düşen kırılımına doğru bir hareketlenme izlemiştik. Bu hafta bu hareketin devamını getiremedik teknik açıdan. Cuma günü negatif bir kapanışla hisse fiyatlaması bir geri çekilme alanı oluşturdu. Teknik olarak bu geri çekilme alanı içerisinde görüntüsel olarak baktığımızda bir nevi gerideki direnç hattı olarak belirlediğimiz bölgenin onay hattını almaya çalışırken hisse fiyatlaması ipin ucunu biraz kaçırıp alta sarktığını görüyoruz. Bu noktada hisse fiyatlamasının kritik destek seviyesinin aşağı sarktığını, biz de buraya bir yatay destek bölgesi koyarak bu bölgeyi işaretleyerek kritik destek noktası olarak 20.62'yi belirliyoruz. Teknik açıdan arkadaşlar yakın mesafeden de baktığımızda hani bir flama oluşumuyla karşılaşabilecek bir durum söz konusu olabilir diye ifade edebilirim bu noktada. Tabii Penta hissesini 17'li fiyatlardan beri yukarı doğru ittirmeye çalıştığımız için son birkaç aydır potansiyel gücünü toparlama işaretleri gelsin diye beklentimiz sürerken maalesef hacimsel güç eklenmedi işin içine. Bu hacimsel güç de gelmeyince arkadaşlar teknik açıdan işte momentum olsun, RSI olsun aşırı alım bölgesine geçiş yapamıyor. Yani aşırı alım bölgesi dediğimizde işte momentumun 80'lerin üzerine çıkması, işte RSI'nin 70 seviyesinin üzerine atması gerçekleşmesi gerekiyor. Bu noktada yine günlük periyotta şu an Wave Trend açık. Wave Trend'in de sıfır üstünde olması pozitif gücünü koruduğuna işaret. Bugünkü gelen teknik açıdan düzeltme geri çekilme alanında ise çok aşırı yüksek bir hacimli satış gelmemesi hisse için olumlu diyebiliriz. Bu noktada biz yine klasik olarak EMA ortalamalarımızı şöyle açtığımızda görüntüsel olarak nelere işaret edebiliriz bakalım. Birincisi teknik açıdan hisse fiyatlamasının günlük periyot günlük EMA 55 seviyesinde üzerinde kalıyor olması çok çok önemli. 5 günlük ortalamanın maalesef altına sarkmış durumdayız. 20.94 seviyesi koruyabilse daha iyi olurdu. Yine bu bölgenin üst bölgeye doğru taşınması halinde klasik olarak söylemek gerekirse üst bölgede artık direnç noktası olarak şöyle baktığımızda Hemen şöyle bir işaret koymaya çalışalım. 20 23.82 gibi bir direncimiz oluşmuş durumda. Bu direnci kırdığımız takdirde zaten bir nevi bir flama aktif hale gelecek ve sonrasında hareket daha derli toplu bir hale geleceğini düşünüyorum. Şöyle 4 saatlik grafiğe geçersek flamanın oluşumunu sanırım daha net görürüz. Evet arkadaşlar, bu tür hareketlerde flamalarda hisse fiyatlaması 4 saatlikte EMA 55'e kadar geri çekilerek flama derinliğini oluşturabilir. Bunda da öyle olacak gibi gözüküyor. Yani 20.06 seviyesine kadar hisse fiyatlamasını indirip buradan flamayı aktif edebilirler. Biz bu bölgede yapmamız gereken en kritik şeylerden bir tanesi bir düşen çizgisi çizeceğiz arkadaşlar bu bölgeye. Ve bu bölgeyi sınır hattı olarak belirleyeceğiz. Hissenin de bu çizginin üst tarafına hacimli bir şekilde geçiş yapmasını beklemek en doğru yöntem olacaktır teknik açıdan. Yani yeni alımlar için tabii bu bahsettiğim. Ama görsel olarak yine baktığımızda hisse fiyatlaması eğer bu flamayı yukarı doğru kırarsa teknik açıdan güzel bir hareket alanı bize oluşturacaktır ki bu hareket alanı içerisinde de tekniği şöyle çalıştıracak olursak, yani farz edelim ki kırılım gelip yukarı doğru bir ivme söz konusu olacaksa arkadaşlar, yani teknik bu şekilde genelde çalışıyor ama eğer şu mumu taşıyabilirsek buraya, ekran pek müsaade etmiyor. Telefondan çekim yapınca işte arkadaşlar böyle sıkıntılarla uğraşıyoruz. Yani teknik açıdan şöyle flamanın boyunu 3 aşağı 5 yukarı 17.50'den arkadaşlar 23.60'lara kadar bir hareket alanı var. Yani 17.50, 23.60, 6 liralık bir flama sapı oluşturduğunu görüyoruz hissenin. Kırılım sonrası gerçekleşen bir değerleme olursa, yani 20 liranın 21 liranın tekrar üzerine gittiğimizde bu 6 TL'lik yukarı yönlü bir marj açma potansiyeli olan bir flama oluşumuyla karşı karşıya kalacağımız anlamına gelir. O yüzden Cante'deki bu kırılım oldukça önemli olacaktır. Bu yüzden mutlaka yakın takip edilmesi gerekiyor diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen yine bir sonraki hissemiz Penta'ya geçelim arkadaşlar. Penta hissesinde de biliyorsunuz teknik açıdan oldukça yukarı yönlü potansiyeli olan bir hisse olmasına rağmen o da oldukça oyaladı bizi. Teknik bölgeyi özellikle 22.48'li hatta inip sürekli yukarı doğru hareketler yapıp geri çekilmeler yaşıyor. Son görselde şöyle günlük periyota geçtiğimizde daha net görmek açısından hani büyük resimde büyük bir flama görüntüsü var ve bu flama görüntüsünün müthiş de bir hareket alanı, marjı olduğunu biliyoruz.
Bu bölgelere de gelebilmesi için sırasıyla üst bölgedeki yatay dirençleri geçmesi gerektiğini her videomuzda da 3 aşağı 5 yukarı anlatıyoruz. Yani teknik açıdan yakın direnç bölgesi olarak da karşımıza çıkan ilk direnç 26.46'da bulunan bir önceki zirve alanı olarak ifade edebileceğimiz geçmiş zirvesi diyelim. Bu bölgede yatay bir periyot oluşturduğunu net bir şekilde zaten görüyoruz hisse fiyatlamasının. Özellikle 23 fiyatlarda, yani 22.50, 23'lü fiyatların üzerinde durmaya çalışan hissenin günlük periyotta teknik açıdan 23.76, 23.72 ufak bir ihlalli kapanışına şahit olduk bugün. Üst bölgeye devamı için hacim gelmesi lazım. İşte bu tür hisselerde müthiş bir geri düşüş olduğu için haliyle hissenin piyasada adı kötüye çıkıyor ve alım noktasında hisse fiyatlamalarına yukarı doğru ittirebilecek gerekli hacmi yakalayamıyor hisse. Bu da hissenin negatif etkilenmesine sebep oluyor. Haliyle tabi bu süreçte yatay bir alanda uzamış oluyor. Yani bir ay, 2 ay, 3 ay derken aylarca bir yatay bölge içerisinde kendi ritmini ve desteklerini yukarı doğru kırabilmek için bir alan oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölgeye ben klasik olarak arkadaşlar kaos bölgesi diyorum. Çoğu arkadaş, eski arkadaşlar bilir. EMA ortalamaların birbirine karman çorman olduğu bölgelerde bu kaostan yukarı doğru çıkılması halinde hisseler hızlı şekilde yukarı doğru hareket ve ivme yaparlar. Umarım bunda da böyle olur. Yani teknik açıdan yukarı yönlü bölgede oldukça çok direnci olan hisse fiyatlaması ilk etapta 23.93 aylık pivot değerinin üzerinde kapanışlar almalı. Sonrasında ise yine üst bölgede bulunan 23.80, 23.98, 24.28 gibi dirençleri kırıp yoluna devam etmeli. Teknik açıdan her zaman söylüyorum, 22.48, 23.50 destekleri kritik destekler hisse fiyatlamasında. Umarım yukarı yönlü gücünü korumaya devam ederek bu flamayı aktif edeceğini ümit ediyorum. Özellikle hani 25 liranın 26 liranın üzerinde hisse rahat bir alan geçişi sağlayabilir. Şu an için günlük periyotta baktığımızda RSI'nin 50 seviyesi üzerinde olması ve yine Wave Trend'in de sıfır hattının üzerine geçmiş olması hisse için pozitif değerleme yapmamızı sağlayacak unsurlardan bir tanesi. Yani hisse yatay gücünü korurken teknik açıdan yukarı doğru bir ivme yapacaksa özellikle dediğim gibi üst bölgedeki 23.93 Aylık pivot değerinin üzerinde bir kapanış görmemiz şart arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bugün oldukça hareketli bir gün geçiren İssen hissemize. Onda da arkadaşlar biliyorsunuz geçmiş dönemden beri takip peşindeydik. Oluşturmuş olduğu pozitif uyumsuzluğu zaten daha önce Twitter'da olsun ve bizim çizimlerimizde olsun göstermiştik. Burada çok çizim yapmaya çalışmayacağım. Telefonda çok çizim yapmaya uygun değil. O yüzden şöyle genel görüntü itibariyle baktığımızda bizim her zaman bahsetmeye çalıştığımız aylık pivot değeri üzerinden güzel bir kalkış yakaladığımızı net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hisse fiyatlaması teknik açıdan şu, yine yakın çekim olarak şöyle baktığımızda 5 günlük ortalamanın 22 günlük ortalamayı kesip üst bölgede 13.71 aylık pivot değerini de güçlü ve hacimli bir şekilde işte bizim Penta ve Cante hisselerinde eksik olan durum bu arkadaşlar. Bu gördüğünüz hacim mumu ve fiyata yansıyan mum bu iki hissede gelmiyor. Bakın İssen hissesinde bu mum gelince hisse fiyatına da müthiş bir etki sağlayarak %7'ye yakın bir prim üretmesine sebep oldu. Teknik açıdan üst bölgedeki direnç hattına doğru da ilerlemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bu noktada aylık R1, R2, R3 seviyeleri civarında hisse fiyatlaması aylık R2 15.04'ün üzerinde kapatmış. Yine üst bölgede 15.87, 16.28, 17.65 gibi dirençler var. Teknik açıdan görseli şöyle hazır hale getirdiğimizde, şöyle boş ekran haline getirdiğimizde aslında klasik olarak bir Tobo'nun baş kısmını yapacak gibi bir görüntü görseline ben şahit oluyorum. Hemen şöyle ifade etmemiz gerekirse arkadaşlar, şurada bir yatay direnç hattımız var bu bölgede. Şurayı çizikleri neden böyle silmişiz? Hemen halledeceğiz arkadaşlar. Görseli şöyle ben kendi kafama göre bir çizeyim. Ondan sonra ekranı tamamlayacağız. Şurada hemen hareket alanını açtığımızda arkadaşlar teknik açıdan arkadaşlar bir tobo formasyonunun sağ tarafını yapıyoruz. Yani yarısını yapmışız tobo formasyonunun. Daha sonrasında bu bölgeden gelen tepkiyle hisse teknik açıdan yukarı yönlü hareketini devam ettirme eğilimi içerisine girecek gibi gözüküyor. Yani üst bölgeyi geçebilirse 15.57'li seviyelerinde üzerine çıkabilirse tekniği kusursuz bir şekilde çalıştıracak ve tobo direnç hattı olarak tabir edebileceğimiz, yani Tobo'nun boyun hattı diye ifade ettiğimiz 18.50'li seviyelere doğru bir ivmelenmeyle karşılaşabiliriz. Görseldeki aynı şekilde momentum, işte RSI'nin 50 üzerindeki gücü, yine Wave Trend'in 0 üzerindeki hali devam ettiği takdirde Hisseyi önümüzdeki hafta içerisinde muhtemelen buraya doğru hızlı bir kaçış gösterebilecek potansiyeli var. Bakalım, izleyip biz de devamının gelmesini merakla izliyor olacağız. Görseli olarak gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Teknik açıdan yine şöyle baktığımızda 14.90 günlük EMA 55 üzerinde kapanış 10 numara olmuş. Umarım bu şekilde devam edebilir. Tekniği bu şekilde çalıştırıp devam etmesini diliyoruz arkadaşlar. Evet, son hissemiz hemen İmaş Makine'ye de şöyle bir değerlendirme yapıp videomuzu sonlandıracağız. Biraz uzun bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Bu değerlendirmeleri yapmak zorundayız. Evet arkadaşlar, İmaş oluşturmuş olduğumuz üçgen içerisindeki hareketine devam ediyor. Geçtiğimiz hafta bu bölgeyi bir kırar gibi yapmıştı. Ama üst bölgeye atamadı kendini. Bir düşen kırılımı yapmak için sarı düşeni kırmaya cesaret edemediğini söyleyebiliriz. Bu noktada beyaz minör dük hattını onayına gelmiş gibi gözüküyor. Yine klasik olarak bizim EMA ortalamalarını açtığımızda 5 günlük ortalamanın 22 günlük ortalamayı kestiğini ve EMA 22'de destek bulduğunu görüyoruz. Hisse fiyatlamasında EMA 22 18-19 seviyesinde, kapanış 18-20 seviyesinde aylık pivot ve EMA 55 ile mücadelesine şahit oluyoruz şu anda İmaş'ta. Teknik açıdan hacimlerin zayıf kaldığını görüyoruz. Bu güçlü diyebileceğimiz özellikle aylık pivot ve EMA 55'in aynı çizgi, aynı seviyeye gelmesi hisse için negatif bir durum olmuş. Yani güçlü iki direnci aynı anda kırmak zorunda kalması iyi bir hacimle olabilir. Böyle bir hacim gelmediği sürece de hisse burayı kırmakta zorlanması kadar doğal bir şey olamaz arkadaşlar. O yüzden hisse bu bölgede biraz daha takılıp güç toplamaya çalışabilir. Teknik açıdan gördüğünüz gibi 18-20 seviyesinde bu bölgeyi korumaya çalışan bir alan oluşturduğunu görüyoruz. Bu tür durumlarda bir alt kademeye geçip 4 saatlikte durum ne diye bakmak lazım. Onda da yine klasik olarak 4 saatlik EMA 55'e geri çekildiğini, burada artık bir filama mı oluşturacak yoksa biraz daha aşağı sarkıtıp destek alanı mı arayacak? Bunu ne şekilde görmek için sabredip beklemek gerekecek maalesef. Bu yönüyle birlikte hisse fiyatlamasında teknik açıdan aslında şuradaki minör alanın bir onay çizgisi gibi duruyor. Eğer bahsettiğimiz anlamda şurayı kullanırsa, hani bir ikili dip alanı gibi kullanırsa 18-14, hadi biraz ihlalle 18 altına sarkmazsa hisse fiyatlaması teknik açıdan tekrar yukarı dönme ihtimalini barındırır ki o noktada da Böyle bir geri dönüş yaparsa tekrardan üst bölgede 19.30'lardaki direnç alanını kırıp kırmayacağını takip ediyor olacağız. Bu iki değerleme rakamı önemli olacaktır. Hisse fiyatında 18.14 desteği, 19.90, 19.34 direncinin geçilmesi hisse için gerçekten önemli hale gelmiş durumda. Umarım bu da hazır endeks bu kadar pozitif yönde hareketlerini devam ettirirken hisseye gelecek olan değerlendirme ile birlikte işte geride kalmış, ucuz kalmış hisse görüntüsü vererek bu da kendini toparlayıp yukarı yönlü potansiyelini kullanabilir diye ümit edelim. Evet arkadaşlar, bu akşamlık bu 4 hissenin analizi bu şekilde. Kanalımızı beğenerek üye olarak bize destek verebilirsiniz. Ayrıca birebir eğitim için de mesaj atabilirsiniz. Bu konuyla alakalı isteklerle karşılaşıyoruz. Birebir görüşüp konuşuruz arkadaşlar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.